Regen'den herkese merhaba. Ben Cem Odabaşı, Erim Dereli ile birlikte bu yepyeni programda sizlerle birlikte olacağız. Peki neden Regen? Kısaca onu açıklayayım. Ondan sonra sözü sana vereceğim Erim.
Neden Regen?
Şu yüzden Futbol Manager oynayanlar bilir. Bazı oyuncuların yeniden doğmuş versiyonları oluyor. Yani oyunda olmayan oyuncular sıfırdan yetişiyor ve çoğunlukla isimleri de böyle e, eski futbolculara benziyor mesela.
Enteresan. Doğru.
Mesela senin Regen'in olsa Erim değil Ahmet Dereli diye çıkabilir. <laughs> Yani e, işte Cem Odabaşı değil Mehmet Odabaşı diye bir oyuncu çıkıyor mesela.
Evet.
Biz de böyle bir isim seçtik. Ne diyorsun?
Ya oyunun devamlılığını sağlaması için yeni oyuncular atıyor oyun. Yani sıfırdan bir karakter yaratıyor. Biz de böyle bir anda sıfırdan gelmiş olduk Sportzone ekranlarına.
Aynen öyle.
O yüzden Regen ismiyle yepyeni bir başlangıç yapalım dedik. Regen kullanır mısın bu arada?
Heh, tam onu soracaktım. Regen kullanırım.
Regenci misindir?
Regenciyimdir. Oyunda sana gelen en iyi Regen'i hatırlıyor musun hiç?
Ya ben bir Lionel Messi, Ronaldo yaratamadım. Regenlerin hakimiyetine girdiği zaman oyundan biraz sıkılan tayfadan.
Hmm.
O sırada karşılaştığım, aynen o sırada karşılaştığım bir rakibin ya bundan ne güzel kadro kurulur ya deyip hadi o zaman sıfırdan X kulübüyle yepyeni bir maceraya atılan bir oyun severim.
E, gerçek oyuncu kalması lazım ya.
O yüzden çok regenci değildim ama böyle Muhammed Salah'lar, yani şu an günümüzdeki değil elbette ama belki birkaç sezon önceki işte ya da ne bileyim Rafinha'nın bu sezon olmamış halindeki oyunculara kadar gittiğimi hatırlıyorum.
Hı hı.
İsimleri çok fazla böyle Santiago Jimenez tarzı böyle e, yarı Latin yarı Meksikalı falan oyuncular vardı.
Evet öyle çok geliyor.
Vardı. Onlara çok yüklenmiştim ama böyle aman aman böyle regenci değilim.
Ha, bana bir adam gelmişti.
Sen ama regencisin. Direkt regenci Emin Odabaşı yani.
Benim bir Fulham kariyerim vardı. Eski ama yani F M iki bin on yedi falan olması lazım. Abi adam bir geldi. Brezilyalı. Onun adını hatırlamıyorum. Direkt beş yıldız rapor verdi gözlemci. <laughs> Gelir gelmez. Dedim bu ne? Yani niye niye beş yıldız bir bakayım dedim.
Ya, ya on beş on altı yaşında.
on beş on altı yaşında beş yıldız.
Evet.
İşte bitiricilik yirmi, dribbling on dokuz falan böyle acayip şey, on numaraydı.
İnanılmaz bir şey. Çok iyi.
Bir sezon oynatıp on yedi yaşında on sekiz yaşında galiba. O zaman iki bin on yedide büyük paraydı. yüz elli milyona satmıştım.
Ya zaten onlar geldiği zaman çok pahalı oluyorlar. Böyle hemen beş altı bantlarında.
Evet. E bir de İngiltere'de olduğun zaman orada bir şey tuhaflık var, saçmalık var.
E tabi. Direkt fahiş fiyat oluyor.
İngiltere'de yani başka bir ligde üç milyona satılacak oyuncu orada kırk milyon falan oluyor.
Evet. Doğru.
Acayip saçma sapan bir şey.
Tabii ilk bölüm diye biraz böyle Futbol Manager geyiği yaptık ama özel bir bölümde yaparız.
Biraz açıklayalım dedik.
Futbol Manager'ı severiz yani.
Yaparız yaparız. Yani programın adı Regen'se özel bölüm yapılır.
Aynen. <laughs> Destek atmak isteyen olursa, yani bir fikri olan olursa da bu programa her türlü konuyu açığız. Her türlü Avrupa futbolunun özellikle içinde olduğu tüm konulara girmekte adayız diyelim.
Tabii canım yani.
Ne konuşuyoruz?
Ya bilmeyenler olabilir bu arada. İkimiz de maç spikeriyiz. Çok farklı farklı ligleri anlatıyoruz işte. Şu ana kadar anlattığımız ligleri saysak epeyce bir çıkar muhtemelen.
Körfez Kupası'na kadar <laughs> Körfez Kupası'na kadar Irak, Kuveyt tarzı
O yüzden Körfez Kupası'na kadar Umman, Katar, e, Irak, Kuveyt tarzı maçlarda anlatmışlığımız var.
oralardan M L S'lere, e, Asyalara, Avrupalara.
M L S ne keyifti ya.
M L S bu arada harbiden keyifliydi. Şu an daha da keyifli muhtemelen ama var.
Ön yargılı olan çok insan var ama hiç katılmıyorum mesela. Ha, bazı maçlar, bazı takımlar gerçekten hani ön yargılı olunduğu kadar vardı ama yani çok keyifliydi bence.
Bizim anlattığımız zamanlardaki M L S bence daha düşük profilliydi. Şu an daha e, yıldızlar geldi.
Tabii yüzde yüz.
Şu an biraz daha iştahlanıyor ama Tabii yayıncı kuruluşu tek bir çatı altında toplandı, değişti. O yüzden henüz ülkemizde yayını yok. Bakalım ileride neler olacak.
İşte ama M L S sayesinde, yani o günler sayesinde İspanya'ya gittim ya ben.
Evet.
Polonyalı yayıncılar vardı. Şimdi ilk kez tanıştığın
Geldi. Ama, anıları geldi. Gezi anıları.
askerlik anısı gibi anlatıyorum. Yani ilk kez tanıştığın ve yabancı bir insanla ne konuşacağın yani çok şey olmuyor ya, çok belli olmuyor ya. İşte Lewandowski konuşuyorsun, Polonyalı. <laughs> Piontek konuşuyorsun. Adam Buksa'yı bir attım. <laughs> Dedim ben New England Revolution'dayken anlatmıştım onu.
<laughs>
Sonra Türkiye'ye geldi gitti falan filan. Çok şaşırdım. Nereden tanıyorsun adam Buksa'yı dedi.
Çok iyi topçu bu arada.
Bilmiyormuş Türkiye'de oynadığını.
Adam Buksa'yı benden önce sen anlatmıştın. Ya dedim bir topçu var, e, mutlaka denk gelmelisin deyip New England Revolution'da iyi bir performans göstermişti.
Evet, ben bu ne ya demiştim.
Zaten ülkemizde de iz bıraktı kısa sürede.
F M'de hiç M L S takımı aldın mı?
Yok.
Ben deneyeceğim şu an.
Ya ben bu arada hani kimse kızmasın. Ben biraz daha hani orta vadede verim alabileceğim takımlara karşı biraz daha sempatizanım.
Enteresan olabilir. Hmm.
Evet yine profil itibariyle düşük ama başarıya aç takımları, yani başarı potansiyeli olan takımları <laughs> Tottenham gibi, Tottenham fanıyım bu arada.
Hmm. Tottenham gibi.
O tarz o profildeki takımları çalıştırmayı seviyorum. Diğeri şu an zor geliyor bana. Zaten hani yoğun mesailer, yorgunuz.
Ne? Ya bir de M L S'te Libertadores falan da yok şimdi ya biraz.
İşimiz yayın.
Sıkabilir o yüzden.
Doğru.
Uluslararası turnuva yok yani.
Doğru. Ne konuşuyoruz bugün?
Ee, bugün transfer konuşacağız. Biraz daha Türkiye, Süper Lig'e yönelik bir transfer konumuz olacak. Elbette oradan e, dokunacağımız Avrupa futbolu, dünya futbolu konuları olacak ama
Yine Futbol Menajer'den çok çıkmıyoruz aslında.
yok, yine hazır transfer dönemindeyken oraya girelim dedik.
Transfer yine.
Ben Talisca ile başlamak istiyorum.
Evet.
Tanıtım videosunda Fenerbahçe benim sesimi kullanmış.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Cem'in yapay zeka görüntüsüyle ve <laughs> orijinal sesiyle resmi paylaşmışlar.
Evet.
Tebrik ediyorum bir kez daha.
İlk Talisca golüm.
Ağzına sağlık.
İlk Talisca golümü koymuşlar. O anlatımı koymuşlar.
Gerçekten.
Evet. iki bin yirmi üçten bir anlatımım. Şaşırdım duyunca yani. Beklemiyordum açıkçası.
Ben beş dakika önce izledim. Atmış bana, vefasız bir arkadaş değilim ama e, <laughs> görmemişim. Gerçekten seninle gurur duyuyorum kardeşim. Çok güzel bir anlatım.
Teşekkür ederim.
Ve çok güzel bir, yani görülmemiş, eşi benzeri görülmemiş.
Görüntüyle uyumu enteresan.
E, evet yani <laughs> bu arada o sensin.
O sondaki Talisca. Çok iyi. <laughs>
Yani Talisca bakıyor spikere.
Evet evet.
Spiker gol anlatıyor. Bir daha Talisca diye bağırıyor. Bu zaten direkt profil itibariyle Cem.
Vallahi benim de hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum tekrar. Ee,
Güzel, güzel bir anlatım ve güzel bir paylaşım olmuş.
biraz daha futbola dönecek olursak.
Hı hı.
Ben çok fazla eleştiri okudum. Tırnak içinde e, Talisca ya Arabistan Ligi'nden geliyor. Hani ne durumdadır?
Hı hı.
İşte çok sorgulayanlar ya da durumunu beğenmeyenler olmuş. İnternetten girip işte kaç maç oynamış ona bakan insanlar. Evet böyle yapıyor ama ben katılmıyorum. Bence yani evet bu sezon hocasıyla Pioli ile e, yıldızı barışmamış olabilir.
Hı hı.
Tercih edilmemiş olabilir ama bence Talisca hala bildiğimiz Talisca. Sen ne diyorsun?
Yani burada tabii ki biraz söz sahibi olduğumuzu düşünüyorum. Zira üç sene bir birlikteliğimiz oldu Talisca'yla.
Evet.
Yine Suudi Arabistan Ligi'ni de anlatmıştık. Birçok El Nasır maçına ses verdik. Güzel bir deneyimdi o da, birçok yıldızın tekrardan kendini bulmasını e, şahitlik ettik en yakından. E, ben de biraz daha e, genel kanaate yakınım.
Öyle mi? Hı.
Ya artık Talisca'nın eskisi gibi olmadığını, Biraz daha profilinin, kondisyonunun, özellikle maç kondisyonunun değiştiğini düşünenlerden biriyim.
Hı hı.
Ama çok yakın zamanda da bir video çektik Talisca ile alakalı. Suudi Arabistan'da neler yaptığına dair beş maddede iki kez gol krallığı yarışında ikinci olmuş.
Hı hı.
İşte yetmişin üzerinde gol atmış, önemli gol katkıları yapmış. Birçok dünya yıldızıyla oynamış. Birçok dünya yıldızının da saydığı ve sevdiği isimlerden biri bu arada.
Tabii.
Şimdi Fenerbahçe'de de çok önemli yıldızlarla birlikte forma giyecek. Ama biraz daha tempodan uzak kalan, biraz daha işte Dinamo gibi kendini dışarı doğru atıp genişleyen oyunda opsiyonlara daha çok kafayı yoran, çok fazla hani presle alakası olmayan, ihtiyacınız olduğu zaman da her türlü gol tipini çok rahatlıkla, işte bu duran top, hava topları, uzaktan şutlar, bunu size çok iyi sağlayabilir ve çok maç, maç kopartabilir.
Yani. Hı hı.
Önemli ma- hedef maçları alır yani Talisca hala.
Evet. Burada bir şey ekleyeceğim. Katılıyorum söylediklerine, yani toplu oyunda. Zaten yani Beşiktaş'tayken de Benfica'dayken yani her zaman topsuz oyunda hani Talisca sorgulanırdı.
Tabii çok aman aman pres bir gücü yoktu. Hı hı.
Ama bence Mourinho ile çalışacak olması onun için bir avantaj.
Birçok dünyada ses getirmiş menajerle çalıştı.
Evet.
Mourinho belki de bunların arasında en yüksek profilisi olacak tabii ki başardıkları itibariyle. Ama şu anki sistemde şimdi üçlüye geçti. İşte geçen gün seninle de dizdik. Yani dört önlerinde bir dörtlü, ikili, o ikilinin birinde olacak galiba forvet arkasında.
Evet. Nasıl oynayacak acaba diye. Yani.
Ronaldo ile birlikte çift santrfor da oynadı.
Bence öyle olacak ya.
Ama Ronaldo profil itibariyle, ama işte Ronaldo profil itibariyle ne Dzeko ne En-Nesyri, yani üç bilinmez, yani üç birbirinden farklı santrfor tipi.
Tadic En-Nesyri Talisca. Tabii.
Tabii ki bunların içinde en büyüğü Ronaldo.
Yani.
Ama Ronaldo ile beraber oynamak da çok şey götürüyor futbolculardan.
Tabii ya.
Bence aktif Ronaldo'nun kariyerinde gelmiş geçmiş en iyi anlaştığı ikili ilk üçte ben çok rahat Talisca yazarım. Yani çok rahat yazarım.
Doğrudur ama benim de şöyle bir tezim vardı. İlk Ronaldo El Nasır'a gittiği zaman evet beraberiler.
Hı hı.
Ronaldo varken Talisca ama Talisca varken Ronaldo biraz daha rahat, rahatsız gözüküyordu yani.
Yani tabii zaten istatistiklere baktığımızda beraber oynadıkları esas ilk geldiği yarım sezon geldi ya, ilk yarım sezonda geldi Ronaldo.
Ee, yarım sezonda aynen.
Orada Talisca gol krallığında oynuyordu.
Evet.
Ronaldo biraz daha yardımcı forvet.
Evet.
Second striker dedikleri İngilizlerin. Biraz daha yardımcı e, profildeydi. Bakalım neler yapacak. Yani tabii ki de Türkiye'yi biliyor. Tabii ki şey bir oyuncu ya Talisca. Hani yaparsın değil mi? <laughs> Rahat ol abi. Yani rahat ol abi yani.
Heyecanlandırıyor. Evet, kesinlikle.
Buradayız baba, buradayız.
Sırtını dayayabilirsin.
<laughs> Aynen yani o adam yani Talisca. Yani labali demek istemiyorum. Kimse yanlış anlaşılmasın.
Yok, kesinlikle.
En iyi gücünü ona en çok ihtiyacınız olduğu zaman da çıkartan bir profil yani.
Evet. Ve çok duyuyorum. Şimdiden onları duyuyorum. Ya yetmiş beşte Talisca mı çıkarılır? Ya bir tane vursa atsa golü koparacak maçı.
Evet, evet.
Laflarını ben şimdiden duyabiliyorum aslında.
Yani sadece Mourinho ve Talisca arasındaki kimya iyi olursa etki çok daha görülür. Ama eğer atıyorum Tottenham'da Dele Alli ile takışması gibi, ki Dele Alli'nin en iyi döneminde Mourinho Dele Alli ile takışmıştı.
Evet. Doğru.
Orada Dele Alli'nin performansı en dibe çekildi. Adam futbolu bırakacak hale geldi.
Evet.
E tabii ki benzer profiller oldukları için söylüyorum Dele Alli örneğini.
Ama Talisca ile Mourinho kimyası tuttu mu ki Portekiz'den gelen bir e, aynı dili konuşuyorlar.
Aynı dili konuşuyorlar.
E, geçmişleri de var. Bakalım neler gösterecek yani zaman.
Son şunu ekleyeyim. Mourinho ile hani çalışması avantaj derken yani tabii ki çok iyi teknik direktörlerle çalıştı kariyerinde. Şenol Güneş bunlardan biri mesela.
Kesinlikle. En iyi dönemiydi ya.
Ee, savunma katkısı anlamında söylemek istedim ben aslında. Hani Mourinho'nun ondan belli bir talep, talebi olacaktır. Belli beklentileri olacaktır.
Hı hı.
Talisca'nın o zihniyete girmesinde bence e, rol oynar Mourinho.
Ya şu an çift altı oynadığı için Fenerbahçe'nin biraz da aman aman hani hatta dörtlü stoper gibi bir şey oynuyor.
Evet.
İşte Amrabat ya da Fred stoperlerin arasına çok girdiği için savunma anlamında çok ihtiyacı olmayacaktır zaten muhtemelen.
Evet.
Sadece pres gücünde zafiyet verebilir Talisca.
Evet, Fenerbahçe'den devam edelim hızlıca. Diego Carlos'a geçelim. Resmileşti transferi ve sosyal medyada özellikle fiziğiyle, o fotoğraflarıyla öne çıktı.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Çok kısa Diego Carlos hakkında.
Fiziği dikkatimi çekti benim de. Gerçekten dikkat çekilmeyecek bir fizik değil yani.
Yani tam bir canavar yani.
Hani amiyane tabirle evet canavar makine. Fenerbahçe'nin üçlü stoper hattının iskelette belli olmuş oldu böylece. Yani Skriniar'da birazdan konuşacağız.
Yani.
Skriniar, Diego Carlos ve işte Yusuf Çağlar döngüsünde geçecek gibi duruyor. İki orada yerli futbolcumuzun olması da bizleri elbette gururlandırır. Bu dünyanın önemli, önde gelen, belki de underrated birazdan konuşacağız.
Göztepe maçında inanılmazdı Çağlar.
Stoperleri kesinlikle evet.
Çağlar inanılmazdı ya.
Yusuf da bir önceki Avrupa maçında çok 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 önemli katkı verdi kesinlikle.
Onu da, onu da yok saymamak lazım bence. Yükselişte de Çağlar.
Aynen öyle. Ee, yani ben çok beğeniyorum. Yani gerek Sevilla'da gerek Aston Villa'da e, çok beğendiğim, işte hatta Sevilla'dan gittikten sonra Sevilla'nın biraz daha düşüşüne bağladığım, Sevilla oraya Diego Carlos sonrası kimi getirdiyse olmadı. Yani önce Marcao geldi Galatasaray'dan. Evet, Galatasaray'da çok iyi bir performans gösterdi. Yoktan var edildi. Ama sonra Sevilla Marcao ile herkesin takdiridir. Hiçbir şekilde dikiş tutmadı.
Kesinlikle.
Birçok menajer geldi gitti denedi olmadı. E yine işte Rekikler vesaire birçok genç oyuncular da rotasyona girdi ama Diego Carlos gibi bir stoperin bıraktığı boşluğu doldurmak öyle çok kolay değil. Aston Villa'da da çok fazla stoper var. İşte Mings sakat diye, çok sakatlık geçiriyor diye Diego Carlos ilk etapta tercih edildi ama baktılar Unai Emery ile çok iyi gidiyorlar.
Tabii.
E hadi bir Pau Torres ekleyelim. Ya bizim Mings'imiz var, işte Konsa'mız var. Birçok işte stoper adayları da yine geçiyor Aston Villa'da. Biraz da sakatlığın etkisiyle geri düştü elbette ama hala bence kariyerinin en verimli çağında olduğunu düşündüğüm e, stoperlerden biri Diego Carlos. Ha, tabii ki de çok özür diliyorum. E, bana ne veriyor? Güç veriyor, fizik veriyor. Hı hı. Hava toplarında etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle karşılamada. Bir stoperden daha ne istersin? Hani ayakları daha iyi olsun istersin.
Yani evet.
Sadece ayaklarıyla bu işi yapan birçok stoperler var. İşte Eric Garcia gibi. Ee, biraz da o ekleme en verimli çağının verdiği etkiyle yükselişe geçerse zaten tam komple bir stoper olur.
Evet. Bu arada Eric Garcia dedin. Eric Garcia ne kadar kısa ya.
Bunu bir yetmiş bir insan söylüyor burada ama yani ben yakından görünce neden orta saha oynatılmaya çalışıldığını anladım. Ya çok kısa.
Doğru söylüyorsun.
Ve zayıf da.
Örnekleri var mı? Var.
Hayır yani şey hem kısa hem ince, yani bir rakip forvet olduğumu düşünüyorum.
Hı hı. Kolay lokma görürsün.
Çok hani göz korkutmaz yani. Yani Cubarsi ile yan yana falan gördüğün zaman.
E sen şunu düşün. Girona geçen sezon uçup kaçarken ligde üçüncü Şampiyonlar Ligi'ne giden kadroda Blind, Eric Garcia stoper attı.
Ya o da acayipti ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Ama o o Michel'in o Michel'in şeyi yani.
Daha ne kadar kısa, geçirgen. Ama karma falan da var tabii.
E, ustalık eseri o.
Ustalık eseri.
O bir daha olmaz yani. Hiç sanmıyorum.
Olmadı da zaten Girona Şampiyonlar Ligi'ne veda etti deyip <laughs> tarihi bir bağlantıyla.
Evet. Deyip <laughs> geçmiş olsun diyelim kendilerinize.
Hı hı.
Kendilerinize. <laughs> E, Skriniar diyelim.
Skriniar. Ha Carlos, sen bir yorumun var mı?
Skriniar, Carlos'un tek soru işareti demeyeyim de yani düşündüğüm nokta eski hızında mı acaba? Onu da zamanla kondisyon tuttukça göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Ya şimdi Skriniar'a şuradan bağlantı yaparak konuya geçeyim. Mesela ligimizde bu profilde stoper kim geldi yakın zamanda? Davinson Sanchez geldi.
Evet.
Şimdi ben bu iki stoperden birinden yakın vadede katkı bekliyorum. Tıpkı Davinson'dan Galatasaray'ın aldığı gibi. Beklediğim katkı da Diego Carlos. Şimdi Skriniar'ın maç sayılarına baktığımız zaman Carlos'un gerisinde.
Tabii.
İşte sakatlık zaten Inter'in son döneminde de aman aman böyle işte Acerbi, Pavard'lar bilmem ne, işte Bastoni'ler, De Vrij'lar çok kalabalık bir savunma rotasyonunda biraz daha geride kalmıştı ama zaten sözleşmesi bittiği için Simeone yeni bir plan yaptı.
Evet.
Bu yüzden Skriniar'ın Inter'deki son sezonunun süreleri az. Bu çok önemli. Kalmak istemedi zira. E, Paris Saint-Germain'de de yine çok yoğun bir kadro rotasyonu. Çok fazla stoper var. Şimdi Paris Saint-Germain stoperleri say desem dün çıktı.
Heh, evet.
Kolay kolay sayamazsın yani. Pacho gibi bir adam geldi. Beraldo var.
Pacho'ya laf etme.
Marquinhos, hayır ben kötü demiyorum. <laughs> Yani Pacho'yu kim biliyor abi?
Pacho'yu ben Antwerp'ten <laughs>
Şurada Beşiktaş'tayız. Yani kaç, şarjda kaç kişi bilir Pacho'yu yani.
az mı anlattık diye. William Pacho.
Ya sen sen tabii yetiştirici adamsın. Regens. Senin regeninde Pacho. <laughs>
Pacho Alderweireld seversin.
Tabii Pacho, Alderweireld özellikle. Neyse dağıtmayayım. Ee, orta vadede de yine uzun demiyorum.
Ben de attım.
Orta vadede de lig sonuna doğru da Milan Skriniar ki benim en sevdiğim stoperlerden biridir.
Evet.
Bilirsin ben ölürdüm yani Skriniar.
Senin bir tabirin vardı. Daha Fenerbahçeli adı bile anılmıyordu yani o zaman. Hatta Türkiye ile adı geçmiyordu.
Hı hı.
Paris Saint-Germain'e yeni gitmişti sanırım.
Evet.
Ya dünyanın en underrated stoperi olabilir mi ya demiştin Skriniar için o zaman.
Doğru. Doğru.
Katılıyorum ben de. Ben bu arada konsol oyunlarında da Inter'deyken çok tercih ederdim kendisini.
Çok hızlı. Çok hızlı, çok sert.
Yani e, ha
Ben milli takımda da anlattım. Çok anlattım milli takımda. Çok denk geldi Slovakya. Müthiş yani komple iki stoper paket Fenerbahçe hakikaten aldı benim gözümde.
evet. Yani bir de şu an üç transferini konuştuk Fenerbahçe'nin. Talisca e, otuz yaşında, Skriniar yirmi dokuz yaşında, Carlos otuz bir yaşında.
Tabii bunların hepsi kısa vadede en verimli çağlarına yakın.
Kesinlikle ben ona dikkat çekecektim. Hemen verim alabileceğin ve yaşı da çok büyük olmayan transferler benim en sevdiğim transferlerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakalım ne olacak? Galatasaray'a geçelim mi?
Hı hı.
Galatasaray'da transfer dönemi çok hareketli geçmiyor şu anda. Bu bir gerçek. Ahmet Kutucu transferi var. Az da olsa sürede buldu Ahmet Kutucu. Yani bu sezon inanılmaz bir performansı vardı Eyüpspor'da.
Tabii. Hı hı.
Ee, gerçekten çok etkileyiciydi. Yani çok estetik goller. Seninle hatta gol beklentisini konuşmuştuk.
Evet.
Ona bakacağım bir yandan. Enter- enteresan bir istatistik vardı orada.
Gol beklentisi demişken gerçekten beklentilerin üzerine çıktı hatta Ahmet Kutucu.
Gol beklentisinde de öyle.
Evet, aynen öyle.
Her türlü beklentide de öyle. üç altmış iki gol beklentisinden sekiz gol.
İşte.
Az buz bir şey değil.
Uzaktan şut e, alameti farikalarından biri Ahmet Kutucu'nun.
Evet.
E, çok beğendiğim bir oyuncu tipi. Artık futbolda çok fazla yok hatta.
Evet.
Galatasaray'da da çok eksik. Hani bunu kim yapıyordu? Hakim Ziyech yapıyordu. Onda da bugün itibariyle yollar ayrıldı Hakim Ziyech'le. Öyle bir oyuncu profili şu anda gitti. Bu sene kim yapıyor? Yunus Akgün yapıyor Galatasaray'da. Hani Mertens tabii ki ama biraz daha şimdi artık çift santrfor sistemi veyahut da Osimhen'le oyunda da uzaktan şut atamıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü adam bir anda savunmanın arkasına çok kolay koşabiliyor.
Evet.
Yani opsiyonları daraltıyor. Açıkçası Osimhen'in rolü pozitif anlamda tabii. E şimdi Ahmet Kutucu tabii ki uzaktan şut çeksin diye almıyorsunuz ama yani golün her türlüsünü atabilen bir takım haline büründü Galatasaray. E, çok iyi bekleme. Yer yer hücumda Icardi yok şu anda. İşte Batshuayi'yi yedekleyebilecek. Yer yer on bire de yazarsınız randıman alırsa. Schalke'de forvet de oynuyordu. Yani hatta Ahmet Kutucu forvetti yani bizim zamanımızda.
Tabii. Forvet.
Sonradan kanat forvet özelliği eklendi. İyi ki de eklenmiş. Hızını da böylece görmüş olduk.
Evet.
Hızlı bir forvetti zaten. Ama Arda Turan herhalde burada övgüyü hak eden en önemli isim diye düşünüyorum.
Acayip bir dokunuşu var orada.
Arda Turan'la Ahmet Kutucu böyle bir paydada, ortak paydada buluşup e, Türk futbolunda tekrardan bir oyuncu kazandırdı.
Kesinlikle.
O yüzden ben başta Arda Turan'ı kutluyorum. E, sonra da Ahmet Kutucu. Tabii ki bonservis çok konuşuldu.
Hı hı.
Benim şöyle bir tezim var. Hani Jelert'e sekiz dokuz verip Ahmet Kutucu'ya da hani dört beş verirsin diye düşünüyorum.
Yani. Evet, bana da aynısını söylemiştin.
Sadece o aradaki iki yüz bin, yirmi bin mi öyle bir şey eksik kalmış. Hani altıdan düşülmüş beş nokta dokuz yüz bilmem kaç.
Ha, öyle mi? Hı hı.
Onu anlamamakla birlikte çok iyi transfer bence.
İyi transfer bence de. Ya şu an bakıyorum yirmi dört yaşında.
Çok genç.
Ee, hatırlarsın biz Bundesliga editörlüğü yaparken Schalke'nin korkunç bir sezonu vardı.
Evet. Galip gelememe serisi.
Ee, o zaman o e, rekor.
Rekor muydu?
Bundesliga rekoruydu. En uzun galibiyetsiz seri. O zamanlarda Ahmet Kutucu böyle arada nadir bir yıldız gibi parlıyordu. Böyle bir oyuna girip atıyordu.
Oyuna girip atıyordu.
O zaman ne kadar küçükmüş. iki bin on dokuzdan bahsediyorum.
on sekiz, on dokuz, yirmi. O civar.
Çok gençmiş o zaman. Ben bu kadar genç olduğunun farkında değildim.
Bayağı.
Yani hala da uzun başarılı yıllar var bence önünde. Şöyle bir maç <laughs> maçlarına baktığımız zaman yani hepsinde bir gol var.
Şuna bakıyorum. Ta, tab- <laughs> tabelası inanılmaz. Evet.
Ee, benim beklentim aslında yüksek yani Ahmet Kutucu'dan. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek.
Hı hı.
Ee, ne tabii.
Ya bu geçiş dönemi. Galatasaray muhtemelen oraya bir transfer hamlesi daha düşünüyordur.
Tabii.
Şu forvette çünkü bir eksiklik var. Bir de hız konusunda bir Salah'ın veremediği bir eksiklik var.
Evet.
İşte kulvar sayısı artacak. Artık muhtemel bir playoff daha oynama ihtimali de var. Bu hafta belli olacak. Bu arada takımlarımıza başarılar dileyelim Avrupa mesaisinde.
Başarılar dileyelim.
O yüzden kulvar sayısı arttıkça rotasyona da Okan Buruk çok ihtiyaç duyacak. O yüzden Ben orada en iyi nokta atışı yaptığını düşünüyorum yerli anlamında. Berke ile birlikte en iyi yerli diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Evet. Yani bence de.
Yani dört üç büyük kulüpte oynamayan diye daraltayım. üç büyük kulüpte oynamayan en iyi iki yerli oyuncudan biri.
Yani. Yok, gerçekten yok. Yani daha çok Samsunspor, Göztepe, Eyüpspor özelinde düşünüyorum.
Yani çok formda bence. Hı hı. Evet.
Üst sıralardan. Ben de ben de bulamıyorum.
Çıkartamadım yani ilk anda yorumlara da yazabilir e, izleyicilerimiz.
Orada daha çok yabancı oyuncular öne çıkıyor diğer kulüplerde, diğer Anadolu kulüplerinde.
Tabii tabii. Hı hı. Doğru. Hı hı.
Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ın henüz netleşen bir transferi yok.
Hı hı.
Bir imza yok ama isim de çok fazla anılmıyor.
İsim de anılmıyor pek.
Gelecektir, illaki gelecektir ama bence bana göre e, büyük bir transfer var.
Hı hı.
Ole Gunnar Solskjær.
Tabii.
Ben hatta e, bir video çekmiştik biz. United'dan Erik ten Hag ayrıldığı zaman e, yerine kim gelmeli diye ben Ole geri dönmeli demiştim. Çünkü gerçekten orada hakkının yendiğini düşünüyorum Manchester United'da.
Doğru.
Yani bu haldeki bir takımı şampiyonluk yarışına sokmuş yıllar sonra.
İlk sezonunda üç, ikinci sezonda ikinci yaptı.
Yapmış.
Bu çok, çok iyi başarı.
Martial gibi bir adamdan inanılmaz bir verim almış. <laughs> Şu anda istenmeyen çocuk ilan edilen Rashford'ı neredeyse gol kralı yapmış.
Tabii geçişlerde ne güzel kullanıyordu Rashford.
Acayip, acayipti. Ee, ben
Ronaldo'yu da takım içinde tutabilen tek menajerdi.
kesinlikle. Ya o yüzden ben orada bir yarım kalmış bir hikaye vardı bence. Ben onun bitmesini istemiştim, öyle söylemiştim.
Hı hı.
Ve Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş için çok sevindim. Yani evet, Giovanni Van Bronckhorst da genç bir teknik adamdı ama oyun tarzı itibarıyla, futbola yaklaşım itibarıyla biraz daha Beşiktaş'a uymayan bir profildi bana göre en başından itibaren.
Şampiyonluk parolasıyla pek fazla hani sonunu göremeyecek bir rüyaydı gibi.
Evet, evet. Ama Ole bence öyle değil ve ben çok doğru bir tercih olarak buluyorum. Yine tabii ki ileride ne olur bilmiyorum ama kişiliğini de çok beğenirim.
Çok beyefendi bir.
Ee, çok beyefendi, nazik. Ee, ben çok röportajını çevirdim simultane. <clears throat> Yani on beş röportajını çevirmişimdir belki.
Doğru. Hiç kimse takıştığını gördün mü?
Mourinho'yla.
İşte.
<laughs> Yani ama e, aynen işte o geçen paylaşmışlar hatta.
O lig artık Süper Lig.
Heung-min Son'a bir şey söylüyor Solskjær. Bir maçta sakatlık yaşıyor Heung-min Son. Tottenham United maçı. Uzun süre yerden kalkmıyor. Ole Gunnar Solskjær diyor ki benim oğlum diyor böyle bir şey yapsa bir futbol maçında diyor ben ona akşam yemek vermem diyor.
Doğru, hatırladım. Hatırladım, evet. Hatırladım. Ama bu arada Heung-min Son sonra uzun süre sakatlanmıştı o olaydan sonra.
İşte böyle yapmaması lazım. Evet. Mourinho da diyor ki Ole Gunnar Solskjær demek ki iyi bir baba değil. Ne olursa olsun çocuğunuza yemek yemek vermeniz gerekir gibi bir şey söylüyor. Enteresan bir çekişme vardı orada.
İnanılmaz ya.
Ama tatlı bir atışma yani, şey değil öyle kavgavari değil.
Tabii canım. Hı hı.
O ikilinin de burada denk gelmesi enteresan.
UEFA analistiydi Beşiktaş'a gelmeden önce.
Evet.
Çok maç izlediğini ve çok maça gittiğini söylemişti Beşiktaş'a gelmeden hemen önce. Yani ne yaptı Manchester United'dan sonra diye düşünenler için e, altını çizelim. U E F A'da bir mesleği vardı Ole Gunnar Solskjaer'in. Zaten herhalde o tüm birikimini de tüm tuşlara basarak Atletik maçında kullandı. Yani bu nasıl bir dominasyon? Atletik'i, yani Atletik Bilbao halk arasında geçen ismiyle ikimiz de çok kez anlatıp çok maçlarını izledik.
Öyle diyelim.
Zaten Fenerbahçe maçında da ne kadar kuvvetli bir şampiyonluk adayı olduğunu görmüştük.
Tabii.
Ama burada İstanbul'da Atletik'i tarumar etmek tamamen e, Yine amiyane tabirle fişini çekmek Atletik'in. Her baba yiğidin harcı değil, helal olsun Beşiktaş'a ve Ole Gunnar Solskjær'e ilk maçında.
Yani
Tabii Antalya maçında bir kaza oldu son dakikalarda gelen gol ama senin de dediğin gibi benim için de en doğru adaylardan biri.
bir tane Manchester United taraftarı sanırım ya da City, bilmiyorum. Twitter'a yazmış. Bu adama yine gerçekten Portekizli bir ofansif orta saha mı verdiniz? Bunu yapmamanız gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi yirmi gol yirmi asistle oynayacak falan <laughs> yazmış.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi bakalım.
Bruno Fernandes'e bir gönderme yapmış.
Getiren de odur bu arada.
Tabii tabii.
Tottenham'la Manchester United e, transfer yarışına girmişti. Bruno Fernandes'in çok talihsiz bir açıklaması vardı.
Evet.
Kupa kazanmayacaksam hani ne işim var diye Tottenham'a laf atmıştı ama Ole Gunnar Solskjær yani hem fiyatı yükselten hem de Bruno Fernandes'in gelmesi için gece gündüz çalışan baş aktördü ki Bruno Fernandes de herhalde dediğin zaman Manchester United tarihinin en azından hani şu Alex Ferguson sonrası en az ilk üçüne girer diye düşünüyorum.
Tottenham adına. <laughs> Evet.
Oyuncular arasında, en iyi oyuncular arasında.
Yani katılıyorum.
Yani Ferguson sonrası
Yani kimi yazarsın? Belki bir dönem McTominay.
Rashford hadi.
Rashford. O da altyapıdan çıktı.
Şimdi artık düştü. Yani yok diyebilecek kadar az bir liste.
Yani
Belki bir, bilmiyorum.
Bruno Fernandes şey yani. <laughs> Yani kesinlikle.
<laughs> Çölde bir vaha, Ertem abinin dediği gibi.
Evet.
Veda vakti.
Veda vakti.
Biraz uzun oldu.
Keyifliydi ya.
İlk bölümün tabii açıklaması, biraz F M G ilkleri.
Vallahi.
Biz de alışacağız zamanla. Tabii ki Sports Zone ekranlarında olmak keyif.
Oturacak.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için bizi.
Teşekkür ederiz. Regen'in ilk bölümünün sonuna geldik. Erim Dereli ile keyifli bir sohbet yaptık. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.